Bu anlatıda dijital tarihimizin kaybolmaya yüz tutmuş parçalarına, yani o okunaksız hale gelmiş belgelere yapay zekanın nasıl yeniden hayat verdiğini konuşacağız. Ah, eminim bu görüntü hepimize tanıdık geliyordur. Önemli bir bilgiye ulaşmaya çalışıyorsunuz ama karşınızda sadece anlamsız piksellerden, lekelerden oluşmuş bir duvar var. İşte bu hepimizin başına gelen bir dert. Ama aslında bu sadece kişisel bir can sıkıntısı değil. Bu, kolektif hafızamızı, tarihimizi tehdit eden ve dijital gürültü adını verdiğimiz çok daha büyük bir problemin ta kendisi. Peki, şu dijital gürültü dediğimiz şey tam olarak ne? En basit haliyle bir belgenin orijinalini bozan, içindeki değerli bilgiyi okunaksız hale getiren her türlü istenmeyen parazit aslında. Ve bu gürültünün bir sürü farklı çeşidi var. Araştırmacılar özellikle bu yedi ana kötü adamın peşine düşmüş. Hani o sinir bozucu küçük noktalardan tutun da her şeyi bulandıran Gauss bulanıklığına ve metnin üzerine karalama yapılmış gibi duran o rastgele çizgilere kadar hepsi. Ve şunu netleştirelim, bu sadece estetik bir sorun değil. Bu gürültü, değerli belgelerdeki bilgileri kalıcı olarak yok ediyor. Yani kelimenin tam anlamıyla tarihimizi yavaş yavaş siliyor. İyi de bu dijital çürümeye karşı ne yapacağız? İşte tam bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Yapay zeka. Özellikle bu araştırmada kullanılan modelin havalı bir adı var. DenoiseU-Net. Görevi de son derece net. Gürültüden mahvolmuş belgeleri alıp onları orijinal, tertemiz hallerine geri döndürmek. Peki ama bir yapay zekaya bunu nasıl öğretirsiniz? Aslında süreç düşündüğünüzden çok daha mantıklı. Gelin bu gürültü giderme robotu nasıl eğitiliyor bir bakalım. Her şey devasa bir veri setiyle başlıyor. Araştırmacılar tam yirmi bin tane pırıl pırıl belge toplamış. Sonra bu temiz belgelere az önce saydığımız o yedi tür gürültüyü bilerek, isteyerek eklemişler. Son adımda da yapay zekaya dönüp demişler ki, bak bu bozuk olan, bu da olması gereken. Bu işlemi binlerce, on binlerce kez tekrarlamışlar ve zamanla model aradaki farkı kapatmayı öğrenmiş. Bu modelin çalışma şekli gerçekten çok zekice. Onu bir nevi dijital dedektif gibi düşünebiliriz. Önce gürültülü görüntüdeki ana desenleri yakalamak için sanki gözlerini kısarak bakar. Buna kodlama diyoruz. Sonra en önemli detayları kaçırmamak için bir büyüteç çıkarır ve onlara odaklanır. Bu da dikkat mekanizması. Ve son olarak da topladığı bütün ipuçlarını birleştirerek orijinal temiz görüntüyü yeniden inşa eder. İşte bu aşamada kod çözme. Peki, onca eğitimden sonra DenoiseU-Net ne kadar başarılı oldu? İşte şimdi geldik hikayenin en heyecanlı kısmına, yani kanıtlara.
İşte ilk kanıtımız. Solda beneklenme gürültüsü yüzünden tamamen okunmaz hale gelmiş bir belge var. Sağda ise DenoiseU-Net'in temizlediği versiyon. Yani aradaki fark gerçekten inanılmaz. Bu örnekte ise düşmanımız rastgele çizgiler. Baksanıza, matematiksel bir formülün üzerine tamamen karalamışlar. Ama yapay zeka bu karmaşayı sanki bir yapbozu çözer gibi çözüyor ve alttaki bilgiyi neredeyse kusursuz bir şekilde ortaya çıkarıyor. Hah, bir de en sinir bozucu gürültü türlerinden biri bulanıklık. Bu slide o bulanık seçilemeyen rakamların nasıl tekrar keskin ve okunabilir hale getirildiğini mükemmel bir şekilde gösteriyor. Tamam, bu öncesi sonrası resimleri harika ama bilimsel kanıt için sayılara bakmak lazım. Ve inanın bana, sayılar gördüklerimizden bile daha etkileyici. İlk metriğimiz modelin sınavdan aldığı not gibi, doğruluk oranı. yüzde doksan dokuz nokta kırk sekiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Yapay zekanın temizlediği belgede neredeyse hiç hata yapmadığı anlamına geliyor. Neredeyse mükemmel bir skor. Sırada netlik artışı var. kırk yirmi sekiz desibel. Bu teknik bir terim olabilir ama şöyle düşünün, puslu bir fotoğrafın aniden kristal berraklığında bir hale gelmesi gibi. Görüntü kalitesinde devasa bir sıçrama demek bu. Ve son olarak belki de en önemlisi yapısal benzerlik skoru. Yani yapay zeka sadece lekeleri mi temizledi yoksa harflerin, sayıların, çizgilerin orijinal şeklini de koruyabildi mi? Mükemmel skor bir olduğuna göre sıfır nokta doksan altı elli yedilik bu sonuç belgenin iskeletinin yani yapısının neredeyse kusursuz bir şekilde yeniden kurulduğunu gösteriyor. Rakamlar süper, görseller inanılmaz. Ee, peki bütün bunların bizim için anlamı ne? Bu teknoloji neden bu kadar önemli? Araştırmacıların kendi sözleriyle ifade etmek gerekirse, asıl amaç laboratuvarda rekorlar kırmak falan değildi. Amaç, hepimizin elinin altında olabilecek, gerçek dünyadaki o dağınık belgeleri düzeltebilecek pratik bir araç yaratmaktı. Ve bunu başardılar. Düşünsenize, bu teknoloji tarihi arşivleri çürümekten kurtarabilir. Büyük dedenizin okunaksız hale gelmiş mektubunu bir anda okunur kılabilir. Kötü taranmış bir rapordaki o hayati verileri geri getirebilir ve belgelerden otomatik bilgi çeken sistemlerin çok daha hatasız çalışmasını sağlayabilir. Ve işte tüm bunlar bizi şu büyüleyici soruya getiriyor. Eğer yapay zeka, dijital gürültünün arkasına saklanmış bilgileri bu kadar başarılı bir şekilde gün yüzüne çıkarabiliyorsa, kim bilir kütüphanelerin ve arşivlerin tozlu raflarında deşifre edilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar yatıyordur?